Bu videomuzda sizleri 1995-1996 sezonunun 16. haftasında oynanan Galatasaray - Beşiktaş karşılaşmasına götürelim istedik. Trabzonspor'un 38 puanla lider, Fenerbahçe'nin 36 puanla ikinci olduğu tabloda 3. Galatasaray'ın 32, son şampiyon Beşiktaş'ın ise 30 puanı var. İki ezeli rakip de ligin zirvesini yakalamak için bu maçta puan kaybı yapmak istemiyor. 17 Aralık 1995 günü Ali Sami Yen Stadında oynanan karşılaşmanın hakemi Muhittin Boşat.
Zorlu 90 dakika İstanbul Ali Sami Yen Stadında başlamak üzere. Muhittin Boşat düdüğünü çalıyor ve Galatasaray maça başlayan taraf. İlk faul Galatasaray'ın. Stefan Kuntz, Ertuğrul, Tugay. Ertuğrul Tugay pasını veriyor. Küçük Hakan ve faul. Metin'in yaptığı hareketi faul olarak değerlendiriyor Muhittin Boşat. Suat aldı topu. Gökhan'dan sıyrıldı. Şık bir hareket. Ceza sahasına Ali dokunuyor, korner. Ali çok rizikolu bir hareket ve korner. İkinci tehlikeli atak geliyor Galatasaray'dan. Suat Gökhan'dan çok şık sıyrıldı. Ve Ali rizikoyu da gözünün önüne aldı. Topu kornere bıraktı. Galatasaray köşe vuruşunu kullanacak. Çok kalabalık ceza sahası içi. Penaltı noktasına doğru. Alpay vuruyor kafayı. Voley çok sert. Top dışarıda. Küçük Hakan. Ertuğrul. Alpay. Gökhan. Ertuğrul. Sergen topla buluştu. Beşiktaş atağı Sergen. Sergen Stefan Kuntz'un önüne. Kuntz vuruyor ve dışarı. Stefan Kuntz mutlak bir gol pozisyonuna dışarı bırakıyor topu. Beşiktaş'ın suskun golcüsü Stefan Kuntz ve dışarı bıraktığı pozisyon ekranda. Sol kanada Johnsen. Çok uzun bir top. Johnsen süratli. Johnsen ceza sahasında penaltı. Penaltı kazanıyor Beşiktaş. 16. dakika. Johnsen rakibinden sıyrılırken yerde ve karar penaltı. İşte izliyoruz pozisyonu. Johnsen ve penaltı kararı. Ertuğrul penaltıyı kullanacak Beşiktaş'ta. Değişik açılardan izliyoruz sevgili seyirciler.
Maçta 16. dakika Beşiktaş penaltıyı Ertuğrul'la kullanıyor. Çok gerildi Ertuğrul, toplara çok sert vuran bir oyuncu. Dakika 16, Friedel kalesinde çok dikkatli, gergin bir an. Penaltı kullanılıyor. Ertuğrul geldi, vurdu ve gol. Beşiktaş 1-0 öne geçiyor Ali Sami Yen'de. Karşılaşmanın 16. dakikasında Ertuğrul'un golü. Beşiktaş 1, Galatasaray 0. Christoph Daum görüntüye geliyor. 16. dakika Graham Souness ve Beşiktaş 1-0 önde Ertuğrul'la. Değişik açılardan izliyoruz penaltıyı. Kaptan Metin. Recep'ten Mehmet'e sağ kanada. Orta ceza sahasına Johnsen indirdi. Şut ve out'a gidiyor Sergen. 24. dakika Sergen görüntüye geliyor. Hakan. Mehmet. Ufuk kaptı. Galatasaray atağı. Ufuk. Yanında Hakan var. Ufuk kaleye doğru. Saffet. Hakan ara pası. Arif koşuyor ya da Recep. Orta ceza sahasına. Kafa ve gol, gol, gol. Ufuk'un golü beraberlik golü. Durum 1-1 oluyor. Galatasaray 1, Beşiktaş 1. Karşılaşmada 27. dakika. Ufuk atıyor golü ve Ali Sami Yen'de eşitlik var. Galatasaray 1, Beşiktaş 1. Graham Souness görüntüye geliyor. Galatasaray'ın hata, Beşiktaş savunmada iki oyuncuyla yakalandı. Gökhan arkasındaki oyuncu Ufuk'u unuttu ve top ağlara gitti, gol oldu. Durum 1-1 Ali Sami Yen'de. Değişik açılardan gol ekrana geliyor sevgili seyirciler. Ali Sami Yen'de şimdi eşitlik var. Zorlu derbide heyecan ve goller arka arkaya. 16 Ertuğrul penaltı, 27 Ufuk, bir gol Beşiktaş'tan, bir gol Galatasaray'dan. Oyuna Beşiktaş başladı, Metin Tekin. Ertuğrul'a doğru. Serbest vuruşu Galatasaray kullanacak. Metin kaptırdı. Hakan kapıyor topu. Yanında Saffet. Hakan ortaya yöneldi. Saffet ceza sahasında. Saffet sıyrıldı. Saffet'ten orta. Hakan'a kafa dışarı. Hakan Şükür kafayı vuruyor. Saffet ve Hakan Beşiktaş savunmasına zorlu dakikalar yaşatıyor. 4 dakikadır Beşiktaş savunmasında kademe zaman zaman kayboluyor sevgili seyirciler. İlk yarıda son 15 dakika. Dakika 30 Hakan Şükür görüntüde.
Alpay. Alpay düştü, kalktı ve kaybetti ikili mücadeleyi. Arif alıyor topu. Arif kaleye vuruyor. Çok sert. Fevzi uzandı, korner. Fevzi uzandı ve kornere bıraktı topu. Beklenmedik bir anda Arif kaleyi gördü. Falsolu bir top. 90'a gidiyordu ve Fevzi topu kornere bıraktı. Beşiktaş'ın 18 yaşındaki kalecisi Fevzi zor pozisyonda çok başarılı. Ceza sahasına bir şut daha gelebilir. Tugay şut, yine Fevzi. Yine Fevzi uzandı, yine aldı. Çok kalabalık ceza sahası içi. Beşiktaşlı, Galatasaraylı oyuncular. Kafa Hakan'dan Fevzi. Fevzi'den güzel bir kurtarış takımı adına. Şu ana kadar izliyoruz kaleciler için en zor toplar, yere çarpan toplar ve köşeye giden topu Fevzi çıkartıyor. Hakan çok akıllı, güzel bir kafa, aynı güzellikte bir kurtarış. Ceza sahasına bu kez taç. 1,5 dakikadır top Beşiktaş ceza sahası çevresinde. Metin alıyor topu. Mehmet. Sergen bıraktı tekrar Mehmet. Kuntz koşuyor. Recep. Faul Beşiktaş'ın. Alpay. Pas Mehmet. Şut pozisyonunda yerden kaleci Friedel. Bir daha vuruyor ve gol! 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 Mehmet'in golü, Beşiktaş 2-1 öne geçiyor. Ali Sami Yen'de Beşiktaş önde. Kaleci Friedel topu ancak çelebildi ve Beşiktaşların şifosu Şifo Mehmet topu ağlara gönderdi. Beşiktaş 2, Galatasaray 1. Gol Mehmet'le geliyor. Beşiktaş taraftarları görüntüde. 53. dakika Mehmet'in golü. Graham Souness görüntüye geliyor. İzliyoruz, Mehmet yerden vurdu. Friedel çeliyor. Mehmet koşuyor ve Friedel'ın bacaklarının arasından topu ağlara gönderiyor. Değişik açılardan bu gol ekranda.
Gol Mehmet. Beşiktaş 2-1 önde Galatasaray karşısında. Oyun devam ediyor. Arif. Metin kaptı. Metin. Hakan yerde, atak sürüyor Beşiktaş'ta Jonsen. Jonsen topu boş alana taşıyor. Orta Jonsen'den. Ertuğrul indirdi. Sergen. Kale boş ve top ağlarda gol, gol, gol. 3-1 Sergen. Beşiktaş 3, Galatasaray 1, gol Sergen. Sergen seyircisine koşuyor ve Beşiktaş 3. golü atıyor. Christoph Daum görüntüde, Graham Souness. Beşiktaş 3, Galatasaray 1. 30 saniye önce sarı kart gören Sergen 3. golü atıyor sevgili seyirciler. Jonsen, Ertuğrul güzel bir asist Sergen'e. Sergen dokunuyor ve topun ağlara gidişi. 3-1 önde Beşiktaş Galatasaray karşısında. İşte Ertuğrul ve Sergen topu ağlara gönderen oyuncu. Değişik açılardan izliyoruz. 3-1 önde Beşiktaş. Bu gol değişik açılardan görüntüye geliyor. Yine köşe vuruşu işte Christoph Daum. Son dakikaların, son anların heyecanı üstünde Beşiktaş'ın teknik direktörü Christoph Daum'un. Bu sezon ilk derbisini kazanmak üzere. Ceza sahası çok kalabalık. Fevzi çıktı, yumruğu vuruyor. Atak sürüyor Arif. Bir orta daha. Rıza ve Muhittin Boşat. Derbinin galibi Beşiktaş diyor.
Christoph Daum'un Beşiktaş'ı Graham Souness'ın Galatasaray'ını deplasmanda net bir skorla devirerek şampiyonluk yarışında ben de varım diyordu. Siyah beyazlar bu derbi zaferiyle güzel bir ivme yakalasa da sezon sonunda şampiyonluk ipini Fenerbahçe göğüslüyordu.